Brianna Dennison 29 Mart 1998 tarihinde Reno, Nevada'da doğdu. Bridget Dennison'un kızıydı ve ayrıca Brighton adında küçük bir erkek kardeşi vardı. Ailesinin ve akrabalarının onu iyi yetiştirdiği söyleniyordu. Babası Wef Dennison, o sadece 6 yaşındayken ölmüştü. Brianna çocukları ve hayvanları, özellikle de köpeği Ozzy'yi çok severdi. Çoğu zaman insanların ihtiyaçlarını kendi ihtiyaçlarının önüne koyardı. Brianna liseyi Reno'da okudu ve 2006 yılında buradan mezun oldu. Daha sonra ailesi Kaliforniya'ya taşındı. Brianna, çocuk psikolojisi alanında uzmanlaşmak üzere psikoloji bölümüne kaydoldu. Bu kararını, çocukken babasının kaybıyla başa çıkmak için bir psikologla terapi görmesine bağlıyordu. Brianna seyahat etmeyi ve diğer ülkelerdeki yeni kültürleri öğrenmeyi seviyordu. Çocukken Roma, İtalya'yı ziyaret etmiş ve daha sonra birkaç ülkeyi daha ziyaret etmişti. Brianna kolayca yeni tanıdıklar edindi. 2008 yılında, kış tatilleri sırasında memleketi Reno'ya döndü. Şehrinde her yıl düzenlenen snowboard yarışmasına katılıyor ve burada tüm ailesi ve arkadaşlarıyla birlikte oluyordu. 19 Ocak 2008'de Brianna annesiyle birlikte bir film izlerken annesine o akşam katılacağı tüm etkinliklerin bir listesini gösterdi. Daha sonra annesine geceyi geçirmek üzere arkadaşı Kate'in evine gideceğini bildirmişti. Brianna ve Kate liseden beri arkadaşlardı ve aileleri birbirlerini iyi tanıyordu. Kızlar her tatil buluşur ve birlikte vakit geçirirlerdi. Akşam saat 9 civarında Brianna annesiyle vedalaştı ve birlikte festivale gitmek üzere Kate'le buluşmaya gitti. Önce Kate'in evine yakın olan Sense Hotel'e, ardından o akşamki ana etkinlik olan gösteriye gittiler. Daha sonra bir şeyler atıştırmak için otele geri döndüler. Brianna etkinliğe üst üste üçüncü kez katıldı. Sabah saat 4 civarında kızlar otelden ayrılıp Kate'in Mekke'deki evine gittiler. Onları eve bırakan 4 arkadaşlarının eşliğinde oradan ayrıldılar. Evde kızlar pijamalarını giydiler ve Kate, Brianna'ya uyuması için 2 battaniye, bir yastık ve bir oyuncak ayı verdi. Brianna koridorun yanındaki deri kanepede, Kate ise üst katta diğer kızla paylaştığı odada uyudu.
Kate köpeğini yanına aldı ve odasının kapısını kapattı. Her zaman yaptığı gibi ön kapıyı da açık bıraktı. Kate sabah 9 civarında uyandı ve Brianna'yla konuşmak için aşağı indi. Ama kız evde değildi. Kate etraflı bir aramadan sonra Brianna'nın yattığı kanepenin minderinde küçük bir kan lekesi olduğunu fark etti. Brianna'nın ayakkabıları, telefonu, içinde evrakları ve parası bulunan cüzdanı da dahil olmak üzere tüm eşyaları halen yerindeydi. Kate bir şeylerin ters gittiğini fark etti çünkü sabah hava soğuktu ve arkadaşı sokak giysileri ve ayakkabıları olmadan evden çıkamazdı. Kate hiç düşünmeden Brianna'nın annesi ile temasa geçmeye karar verdi. Anne, hemen kızının kayıp olduğunu polise bildirdi. Bir soruşturma başlatıldı ve Brianna'nın resminin bulunduğu el ilanları şehrin her yerine asıldı. İlanlarda kızın muhtemelen yalınayak olduğu ve üzerinde sadece beyaz bir tişört ve eşofman altı bulunduğu belirtiliyordu. Sorgulandığında Kate garip bir şey duymadığını, hatta köpeğinin bile havlamadığını söyledi. Soruşturma sırasında polis, kapı kolunda kimliği belirsiz birinin DNA izlerini buldu. Ancak bu kişi hakkındaki bilgiler polis veri tabanına girilmemişti. Yastığın analizi, kanın Brianna'ya ait olduğunu ve muhtemelen yüzünü yastığa bastırması sonucu burnunda, ağzında ya da boğazında meydana gelen bir yaralanmanın sonucu olduğunu gösterdi. Boğuşma izi yoktu. Battaniyelerden biri yerdeydi ve Kate'in Brianna'ya verdiği oyuncak ayı kayıptı. Ev işlek bir cadde üzerindeydi, dolayısıyla herhangi biri Brianna'nın uyuduğunu cam kapıdan ya da pencereden görebilirdi. Kimse kurbanın nereye gittiğini tahmin edemedi. Polis kaçırılma ihtimalini araştırmaya başladı. Brianna'nın ailesi ve arkadaşları polise soruşturmalarında aktif olarak yardımcı oldular. Kurbanın telefonunun analizi, kaybolmadan önce eski erkek arkadaşıyla mesajlaştığını gösterdi. Son mesaj sabah 4:23'te gönderilmişti. Polis, mesajlaşma sırasında Oregon'da olduğu için genç adama şüpheli muamelesi yapmamıştı. 21 Ocak 2008'de polis Nevada Üniversitesi ile temasa geçti ve personelden, yönetimden ve kayıp çocukları arama merkezinden yardım aldı. 1500 gönüllünün yanı sıra Nevada'nın First Lady'si de olaya dahil oldu. Polis, Brianna'yı kaybolduktan sonra birkaç gün boyunca aktif bir şekilde aradı.
Arama ekipleri, köpekler ve helikopterler kayıp kişinin mahallesindeki ulaşılması zor bölgeleri aramak için görevlendirildi. Polis memurları McKay mahallesinde kapı kapı dolaşarak mahalle sakinleriyle görüştü. Kuzey Nevada'daki sert kış havası bile gönüllülerin arama çalışmalarına katılmasını engellemedi. Ama ne yazık ki tüm aramalar sonuçsuz kaldı. Gönüllülerin ve ailenin gayretli yardımları sayesinde dava ulusal çapta duyuldu ve büyük bir izleyici kitlesine sahip olan America's Most Wanted programında yer aldı. Brianna'nın ailesi DNA testlerinin maliyetini karşılamak için 160 bin dolardan fazla para toplamayı başardı. Olay yerinde bulunan DNA'nın, aynı bölgede en az iki suça daha karışmış olan bir adama ait olduğunu tespit edildi. İlk suç 13 Kasım 2007 tarihinde işlenmiş, 21 yaşındaki bir kız evine yürürken saldırıya uğramıştı. 16 Aralık 2007 tarihinde, 22 yaşındaki bir kız da aynı kişi tarafından saldırıya uğramıştı. Kız aldığı darbe nedeniyle bilincini kaybetmiş ve kendine geldiğinde kimliği belirsiz adamın çoktan üzerine çıkmış olduğunu görmüştü. Adam onu evine götürmüştü. Mağdur, failin ve kendisini zorla bindirdiği aracın kabaca bir tarifini yapabilmişti. Araç çift kabinli ve otomatik vitesli eski bir kamyonetti. İç kısmı siyah ya da gri renkteydi ve yatar koltukları ve ayarlanabilir koltuk başlıkları vardı. İç aydınlatma mavi renkteydi ve dikiz aynasının üzerinde yer alıyordu. Kurban ayrıca bir çocuk ayakkabısı da fark etmişti. Araba o kadar yüksekteydi ki, kabine girmek için büyük bir adım atması gerekiyordu. Müfettiş, kamyonetin detaylarını, tarife uyan ikinci el araç satış merkezlerine verdi. Özellikle 2001-2006 yılları arasında üretilen Toyota Tacoma'ya odaklanıldı. 29 Ocak 2008 tarihinde polis, fail hakkında bilgi sahibi olanların soruşturmaya yardımcı olabilmeleri için kaçıran kişinin portresini ve kimliğini yayınladı. Kaçıran kişinin 20'li ya da 30'lu yaşlarda, bıyıklı ve sakallı, dikkat çekici olmayan bir adam olduğu bildirilmişti. Bir süre sonra bir kadın polise başvurarak Ekim 2007'de üniversite otoparkında silahlı bir adamın saldırısına uğradığını iddia etti. Müfettişler tüm delilleri ve eşkali topladıktan sonra failin robot resmini çizdiler. Tüm suçlar benzerlik gösteriyordu. Hepsi, Brianna'nın kaybolduğu aynı mahallede geceleyin gerçekleşmişti. Polis, eğer tüm kurbanlar halen hayattaysa, kayıp Brianna'nın da halen hayatta olduğuna ikna olmuştu. Soruşturma sırasında polis, 1 kilometre çapındaki alanda daha önce benzer bir suçtan hüküm giymiş yaklaşık 100 suçluyu sorguladı.
Ancak doğru şüpheli bulunamadı. Bu tür suçların ilk 36 saat içinde çözülmesi önemliydi, çünkü bunun ötesinde kurbanın hayatta kalma şansı her geçen saat azalıyordu. 15 Şubat 2008 tarihinde Albert Jimenez isimli bir adam öğle yemeğinden işine dönerken Reno İş Merkezi yakınlarındaki bir arazide bulunan hendeğin üstündeki dalların arasında parlak renkli kumaş parçaları fark etti. Yaklaştığında kumaş parçalarının turuncu çoraplar olduğunu fark etti. Önce cansız manken sandığı şeyin bir kız cesedi olduğu ortaya çıktı. Albert hemen işine geri döndü ve polisi aradı. 16 Şubat 2008 tarihinde, cesedin daha önce kaçırılan Brianna Denison'a ait olduğu tespit edilmişti. Ölüm nedeni boğulmaydı. Adli tıp uzmanları kızın kaçırıldıktan hemen sonra öldürüldüğünü varsaymışlardı. Cesedin bulunduğu yer Kate'in evinden 8 mil uzaktaydı. Olay yerinde Brianna'ya ait olmayan DNA izleri taşıyan bir kadın iç çamaşırı bulundu. Müfettişler iç çamaşırının poliste alay etmek için bırakıldığını düşünmekteydi. Yetkililer daha sonra kaçıran kişinin kadın iç çamaşırı fetişi olduğunu tespit etti. 1 Kasım 2008'de polis, 27 yaşındaki James adlı bir adamın soruşturma başladığından beri garip davrandığını belirten isimsiz bir not aldı. Polis memurları Wames'in yerini tespit etmiş ve kendisinden gönüllü olarak DNA örneği vermesini istemişti. Ancak adam polisle herhangi bir ilişkiye girmeyi reddetti ve DNA örneği vermedi. Polis memurları Wames'in konuşmaları sırasında çok gerginleştiğini ve gözlerini kaçırdığını belirtmişlerdi. Brianna'nın kaybolduğu gün şehirdeydi ve bu garip davranışları onu baş şüpheli haline getirdi. Ancak fiziksel kanıt olmadığı için polis onu daha fazla gözaltında tutamadı ve şüpheliyi serbest bırakmak zorunda kaldı. 29 Haziran 1981'de Chicago'da doğan James, 9 yaşındayken Reno'ya taşındı. Dövüş sanatlarıyla ilgilenen, eğlenceyi seven bir çocuk olarak biliniyordu, ancak aynı zamanda bir öfkesi vardı ve bazıları tarafından bir kabadayı ve bir baş belası olarak görülüyordu. Liseden sonra deniz kuvvetlerine katıldı ve onbaşı rütbesine ulaştı. Ancak 2001 yılında uyuşturucu kullanımı nedeniyle terhis edildi. 2002 yılında Reno'da eski kız arkadaşının komşusuyla yaşadığı ve Wames'in adamı bıçakla tehdit ettiği bir olay nedeniyle hüküm giymişti. Kız arkadaşı konuyu polise bildirmiş ve Nisan 2003'te James suçlu bulunarak alkol rehabilitasyonuna mahkum edilmişti. Ne yazık ki eski DNA örnekleri bulunamamıştı, bu yüzden sadece küçük bir suçtu. 2002 yılında yeni kız arkadaşı Carlen ile yaşamaya başladı ve Reno'nun doğusundaki Parkes'e yerleştiler.
Birlikte bir çocukları oldu ve komşuları onu sıra dışı bir şey fark etmeden iyi bir adam olarak tanımladılar. Onunla birlikte eğitime giden polis memuru bile Wames'e pek dikkat etmemişti. 12 Kasım 2008'e geri dönersek, müfettişler Wames'in kız arkadaşı Carlen ile görüştüler ve ona adam hakkında sorular sorarak tüm suçlar sırasında nerede olduğunu merak ettiler. Carlen ilişkilerinde bir çatlak olduğunu ve Wames'in bazen kamyonetinde uyuduğunu söyledi. Ayrıca Mart ayında Washington'a giderken Wames'in kamyonetinde iç çamaşırı bulan arkadaşı tarafından polise isimsiz bir not gönderildiğini söyledi. James o iç çamaşırını Washington'daki bir çamaşırhaneden çaldığını söyledi. Carlen, Wames'in kısa bir süre önce arabasını sattığını ve yeni bir araba aldığını söyledi. Polis Wames'in önceki arabasının yerini tespit ederek gerekli tüm test ve incelemeleri yapabildi. Wames'in kız arkadaşı müfettişlere 4 yaşındaki oğullarının DNA'sını vermeyi kabul etti. Analizler, çocuğun DNA'sının suç mahallerinde bulunan izlerle eşleştiğini gösterdi. Bu da suçları işleyen kişinin çocuğun yakın bir akrabası yani babası olduğu anlamına geliyordu. 25 Kasım 2008 tarihinde polis Wames'i, çocuğunu kreşten alırken tutukladı. James tutuklu yargılanmış ve daha sonra 4 suçla itham edilmişti. Mahkeme Wames'i bu olaylardan suçlu bulmuş ve 30 Temmuz 2010 tarihinde ölüm cezasına çarptırmıştı. Ayrıca 4 kez müebbet hapis cezasına da çarptırıldı. Ölüm cezasından kurtulmak umuduyla birkaç kez temyize başvurdu, ancak tüm temyiz başvuruları reddedildi. James bugün halen Nevada Eyalet Hapishanesi'nde cezasını çekmektedir. İşlediği suç Reno sakinlerini şok etmiş ve bölgede silah satışların artmasına yol açmıştır. Olaydan korkan insanlar, kenarlı silahlar, tabancalar ve biber gazı gibi öz savunma ekipmanları satın alarak kendilerini korumaya çalıştı. Bir anayasasının ortaya çıkışı bu olayın bir sonucudur. Artık gözaltına alınan her kişi, genel polis veri tabanına girilen bir DNA örneği vermek zorundadır. Bu da gelecekte pek çok suçun çözülmesine yardımcı olacaktır. Şubat 2008'de şehirde düzenlenen bir etkinlikle kızın anısı onurlandırıldı. Kızın ailesi, kurbanların ailelerine yardım etmek ve kendilerinin ya da sevdiklerinin kurban olduğu suçlara dünya çapında dikkat çekmek amacıyla bir vakıf kurdu. Hiçbir şey kızın ailesinin ruhundaki yaraları iyileştiremeyecek olsa da en azından fail hak ettiği cezayı aldı.
Bu hikaye ancak 34 yıl sonra ortaya çıkmasıyla herkesi şaşırtmıştı. Genç bir anne 6 aylık bebeğini alıp evin yakınındaki bir markete gitmişti. Ama asla eve dönmedi. Bu davayı çözmek tam 34 yıl sürdü. Hikayemiz Amerika'nın güneşli Hawaii şehrinde geçiyor. 1977'de genç bir çift olan 26 yaşındaki Mark Barnes ve 31 yaşındaki Charlotte Moriarty'nin Marcus adında bir oğulları oldu. Mark bir veterinerdi. Charlotte ise boyama sanatçısıydı. Bu çiftin resmi nikahları olmasa da oğulları için iyi bir ebeveyn olmalarını ve onu sevmelerini engellememişti. Bu ilişkiden önce Charlotte'ın başka ilişkisi vardı ve hatta evliydi. Bu evlilikte bir kızı olmuştu. Ancak babasıyla yaşamaya devam ediyordu. Charlotte kızını sık sık ziyaret ederdi. 21 Haziran 1977'ye geri dönecek olursak, Mark o gün Charlotte'ın en sevdiği çiçekleri bahçelerine dikmekle meşguldü. Charlotte'ın ise markete gitmesi gerekiyordu. Mark'ın dikkatini dağıtmak istemedi ve oğlunu da yanında aldı. Saatler geçti ancak Charlotte bir daha geri dönmedi. Mark, Charlotte ve oğlunu görebilmeyi umarak gittikleri mağazayı kontrol etmeye karar verdi. Otobüs durağının yanında oğlunun bebek arabasını gördü. Ama araba boştu. Ancak Mark polislere gitmemişti. Çünkü Charlotte'ın sık sık haber vermeden şehir dahi değiştirebilme özelliği vardı. Ve Mark bu defa da aynısını yaptığını düşündü. Bu çok garip bir özellikti. İkinci gün Mark polisi aramaya karar verdi. Ama memurlar birkaç gün daha beklemesini söyledi. Charlotte'ın her an dönebileceği düşünüldü. Mark polisleri 2 gün sonra tekrar aradı ve polisler Charlotte hakkında bilgi istedi. Mark polislere Charlotte'ın ne giydiğini ve diğer bilgileri anlattı. 2 hafta boyunca kimse Mark'ı aramamıştı. Bunun üzerine polise gitmeye karar verdi. Mark polise geldiğinde polisler bu hikayeyi ilk kez duyduklarını söyledi. Mark ise polisleri birkaç kez aradığını iddia etti. Ancak kendisine tüm aramaların sistemde kayıtlı olduğu ve onları hiç aramadığı söylendi. Polis yalan söyleyebilirdi. Çünkü Amerika'da çocuk kaybı ilk günden aramaların başlatılmasını gerektirirdi. İhmal var ise bu şekilde saklamaya çalışılmıştı. Ya da polislerin gerçekten de haberi yoktu.
Öte yandan Mark'ın davranışı da çok tuhaftı. Polisi aramadan önce neden 2 gün beklemişti? Mark, polise Charlotte'ın zihinsel sorunları olduğunu söyledi. Charlotte, doğumdan sonraki ilk 2 hafta evde sadece gözlerini kapatan bir maskeyle dolaşmıştı. Ama sonra çıkarıp normal bir hayat yaşamaya devam etmişti. Polisler Charlotte ve oğlunu her ne kadar arasa da başarısız olmuştu. Mark tüm bunlardan 2 yıl sonra Kaliforniya'ya taşındı. Polis de kayıpları bulmayı ummuyordu. Çünkü tek bir delil bile yoktu. Ve en önemli zaman kaybedilmişti. Aradan artık 24 yıl geçmişti. Mark yeni bir aile kurmuş ve 2 kızı olmuştu. Uzun zamandır mucizelere inanmayı bırakmıştı. 2001 yılında Charlotte'ın ilk evliliğinden kızı olan Jennifer, Hawaii'ye geçip polislere gitti. Polisi davayı yeniden açmaya ikna etti. Polisler kayıp çocuk Marcus'un bebeklik fotoğraflarını bir program aracılığıyla yetişkin görünen haline dönüştürdü. Polis tanık bulmak istiyordu. Ancak bu neredeyse imkansızdı. Çünkü bu şehrin sakinleri çoktan değişmişti. Ancak hala orada yaşayan bir emekli adamı bulmayı başarmışlardı. Komşuları olan bu yaşlı adam o zamanlar Mark ve Charlotte çiftinin sürekli kavgalar ettiğini, sık sık bağırışmalar duyduğunu söyledi. Bunun üzerine Mark karakola çağrıldı ve bu iddialar soruldu. Mark ise bazen kavgalar olduğunu inkar etmedi ve aynı zamanda tüm çiftlerin kavga ettiklerini öne sürdü. Polis ondan yalan makinesine cevap vermesini istedi. Ancak bu onlara hiçbir şekilde yardımcı olmadı. Çünkü dedektör çok garip sonuçlar gösteriyordu. Polis çiftin yaşadığı evi araştırmaya karar verdi. Tüm bahçe kazıldı ancak hiçbir şey bulunamadı. Tüm bunların ardından 10 yıl daha geçmiş ve her şey değişmeye başlamıştı. 35 yaşındaki Steve Carter küçük yaşlardan itibaren geçmişiyle ilgileniyor, araştırmalar yapıyordu. 4 yaşına kadar yetimhanede büyümüş, daha sonra varlıklı bir çift tarafından evlatlık edilmişti. Bu çift Steve'i kendi çocuğu gibi bakmış, Steve de onları anne ve babası gibi çok sevmişti. 2011'de Steve hastaneden kaçırılan bir kız hakkında bir hikaye okumuştu. Ve bu kız yetişkin olduğunda internetten kaçırılan çocukların bulunduğu haberleri okumuş, orada çocukluk fotoğraflarını görmüştü. Bunun üzerine anne ve babası sandığı insanların onu kaçırdığını anladı. Steve bu hikayeden ilham aldı ve aynı siteleri ziyaret etmeye başladı. Doğum tarihini girdi ve şok oldu.
Çocukluk fotoğraflarından yetişkin bir kimlik kartı oluşturulduğunu gördü. Benzerlik çok fazlaydı. Steve asıl kimliğinin Hawaii'de kaybolan Marcus Barnes olduğunu anladı. DNA testi yapmaya ve bunu Jennifer ve Mark'ın DNA'sıyla karşılaştırmaya karar verdi. DNA'lar sitenin veri tabanında bulunuyordu. 8 ay sonra sonucu öğrenme vakti geldi. Steve Carter'ın Marcus Barnes olduğu ortaya çıktı. 34 yıl sonra kaybolan çocuk kendini bulunca polis soruşturmayı yeniden başlattı. Polis Marcus'un doğum belgelerini aldı. Ancak doğum belgesi doğumundan bir yıl sonra verilmişti. Marcus'un belgelerdeki adı Tenzin Amia, annesinin adı ise Jane Amia'ydı. Polisler bu ismi daha önceden de duymuştu. Charlotte ve oğlunun ortadan kaybolmasından yaklaşık bir hafta sonra polis bir telefon almıştı. Telefondaki kadın polislere elinde bebeği olan bir kadının evine geldiğini, bebeğini beslemek için süt istediğini söyledi. Polisler gelmiş ve garip hareketleri olan, sorunlu görünen bu bebekli kadını psikiyatri kliniğine götürmüştü. Bebek ise çocuk esirgeme kurumuna koruma altına alınmıştı. Bu sorunlu görünen kadın Charlotte'tu. Birkaç gün sonra psikiyatri kliniğinden kaçan Charlotte'ı bir daha hiç kimse görmedi. Küçük bir çocuk yetimhaneye düşmüştü ve belgeleri bile yoktu. Bu nedenle kimse akrabalarını bulamadı. Belki de polise yapılan bir arama çocuğun hayatını kurtarmış ve bu hikayenin sonu güzel sonuçlanmıştı. Marcus harika bir aile tarafından evlat edinildi ve ona iyi bir eğitim verildi. Başarılı bir adam olarak büyüyen Marcus artık kendi ailesini kurmuştu. Charlotte'a ne olduğu hala bilinmiyor. Ancak bir tür zihinsel bozukluğu olduğu açıkça anlaşılıyordu. Belki de zamanında psikolojik yardım almış olsaydı böyle sonuçlar doğurmayacaktı. Sizin bu dosya hakkındaki çıkarımlarınız nedir? Siz de varmış olduğunuz sonuçları bizimle paylaşırsanız çok memnun oluruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.